XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda. Lan kafama görevler mi düştü? Şimdi onları yapayım da görsün. Bugün Brawl Pass'te kademe yirmi dokuzdayım. Ve Brawl Pass'in bitmesine bir gün dört saat var. Ve bu şu anlama geliyor. Benim tüm Brawl Pass'i acilen bitirmem lazım. Yoksa tüm bu ödüller boş yere burada kilitli olarak kalacak böyle. Şimdi şunu diyebilirsiniz.
Ulan bir günde yirmi bir tane kademe nasıl atlayacaksın? O Brawl Pass bitmez.
Biter! Çünkü XO ailesi, bakın şu an görevler kısmında o kadar çok görev var ki ve ben üşenmedim. Tek tek bu görevlerin hepsini saydım. Toplamda yetmiş bir tane görev var burada. Görüyorsunuz bir sürü var. Ve bu görevlerin aslında büyük çoğunluğu da kilitli görüyorsunuz. Çünkü Brawl Pass'im olmadığı için. Açık olanlar da burada böyle. Eğer Brawl Pass görevlerini açmazsak bu durumda Brawl Pass bitmeyebilir. Çünkü Brawl Pass'in verdiği görevlere ihtiyacım var. Aynı zamanda Brawl Pass'i alırsam eğer bakın bazı görevler hali hazırda bitmiş. Sadece Brawl Pass'in alınması gerekiyor. Yani şu anda Brawl Pass'i alacağım. Hatta ve hatta Brawl Pass Plus'ı alacağım. Ve Brawl Pass Plus da bize anında Brawl Pass X P'si verecek. Bakın anında yüzde yirmi diyor. Bu sayede iyice kadem olarak ileri gideceğiz. Ve belki de görevlerin hepsini yapmaya gerek olmadan Brawl Pass'i bitirebiliriz. Ve sonraki videoda tüm Brawl Pass'i tek seferde açıp bende olmayan tek karakter Shade'i alabiliriz. Ve hesap maxlanmış olur. Çünkü şu an sadece bir savaşçım eksik. Bakın seksen sekiz bölü seksen yedi.
O dostum, Brawl Pass'i bitirmene yardımcı olabilirim.
Teşekkür ederim Oli. Ama bakacağım duruma göre. Yardıma ihtiyacım olursa seni çağırabilirim.
Tamam dostum, ben buradayım.
Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve yandaki zil tuşu açanlara istediği karakteri ver. Amin. İlk olarak şimdi XO ailesi Brawl Pass Plus'ı alıyorum ve en çok merak ettiğim şey şu anda tek seferde Brawl Pass Plus'la ne kadar ilerleyeceğimiz. Şu an kademe yirmi dokuzdayız. Bence aldığım anda XO ailesi şöyle otuz altıncı aşamaya falan geleceğiz. Ama eğer şanslıysak daha çok bile olabilir. Hatta umarım daha çok olur. Ne olur süpersin. Şimdi dört yüz liraya kıyıp Brawl Pass Plus'ı alıyorum. Aldım bakalım geliyor mu? Başarılı dedi. Ve şimdi ne oluyor? Oo, Brawl Pass Plus açıldı bakalım. Kademe kaça geldik? <gasps> otuz yediye geldik. Çok iyi lan. Tahminlerime yakın. Görevlere bakayım şöyle bir. Yapılmış görevler dahil şekilde bu kadar mı ilerledi ya? Aşama otuz yedi güzel. Yani on üç kademe atlayarak Brawl Pass'i şu anda kademe elliye gelerek bitirebiliriz. Görevlerime giriyorum. Başta bir analiz yapmamız lazım. Yani şöyle bir bakıyorum. Bir takımda maç yap diyor. Aha, bunu değiştiremem. Bu görev değiştir. beş savaş kazan Griff geldi. Osuruk. Başka ne var? Şöyle aslında XO aşamalı girsek var ya, çok iyi ilerleyebiliriz Brawl Pass'te. Çünkü bakın bayağı bir aşamalı görevi var. Üstüne üstlük aşamalı yaparken bir yandan diğer görevlerimiz ilerliyor olacak. O yüzden bana şu an bayağı mantıklı geldi aslında. Ama aşamalı için bana güzel bir karakter lazım. Görevini yapabileceğim. Ne olabilir? Aha!
Beş savaş kazan Kenji.
Bu görev güzelmiş. Zaten Kenji'ye bayılırım. Hemen Kenji'yi seçiyorum bakalım şöyle.
Ahanda geldi.
Aseriyo. Ne oldu çırak, ne istiyorsun?
Sana da hasar Kenji Reis. Brawl Pass'i bitirmek için acilen görev yapmam lazım da. Bana yardımcı olur musun?
Her zaman yanındayım çırak, biliyorsun.
Çok sağ ol Kenji Usta. O zaman aşamalı seçiyorum bakalım. Ve direkt giriyoruz. Şimdi aşamalı girdiğimizde gelecek olan mod da aslında bizim görevlerimizi bize yaptıracak. Mesela bakın şu an sıcak bölge geldi. Yani bu şu anlama geliyor. Burada şu an Kenji alırsam. Nerede Kenji? Express çok karakter var işte bakın. Böyle bir sıkıntımız var şu an. Aha burada. Karakter bulmak zor. İşte çok karakterin olunca da böyle dertlerin oluyor. <laughs> Karşıya o Mortisler şeyler falan geldi Express. Şimdi biz bu modda eğer şu an yenersek hem Kenji ile ilerleyeceğiz hem de sıcak bölge olarak ilerleyeceğiz. Şöyle hop. Bir dur bakayım. Güzel güzel güzel, şu an birilerini yok ettik. Hem de aynı zamanda aşamalı görevimiz ilerleyecek. Yani bence şu an sadece aşamalı oynayarak bile tüm görevimiz bitecek. Şöyle atlıyorum bakalım süper özelliğimizde. Fınk fınk. Of. Oy, hepsini yok ettik lan. Manyak oynuyoruz ha.
Seninle gurur duyuyorum çırak.
Çok sağ ol Kenji Usta. Şöyle atlayayım bakayım. Şink şink. Oy oy.
Yaklaştırmıyoruz bile.
Savaş dediğim bu muydu? Benim için çok kolay.
Kenji Usta biliyorum ama bak sakin ol. Çok gaza gelme şimdi gebeririz falan.
Bana bir şey olmaz.
Hadi bakayım, artistlik yaptın umarım bir şey olmaz harbiden. Of, süper özelliği attık. Of, harbi ölmüyor ya. Kenji çok iyi karakter eksualesi yani. Bayılıyorum Kenji Reis'e bak. Herkesin ağzını burnunu kırıyor. Hadi gelin lan. Bölgeyi ele geçirdik ve maç bitti. Acaba şu an kaç görevde ilerleyeceğiz? Yıldız oyuncu olmuşuz. Bakalım. İki görev bitirdik. Ve sekiz görev ilerledi. Günlük kutu açalım bakalım şöyle destansı oldu. Hadi. Oo. Bir an var ya gizemli falan geliyor sandım. Ve şimdi Brawl Pass'te lan ne oluyor? Exoales bakın. Aşama kırk beşteyim şu an. Bir hata mı oldu oyunda? Exoales ne oluyor? Bakın. Aşama kırk beş. Bir saniye ya. Ne oluyor şu an süperse? Exoales sadece bir oyuna girdim. Kendi kendine aşama kırk beşe kırk altıya geldi. Ve şu an oyunda bir bug oldu. Hata oldu. Ve beni kırk beşe attı. Ya da az önce Brawl Pass'te ilerlediğimizde sadece Brawl Pass Plus'ın ilerleyişini aldık. Ve eskiden bitirdiğim Brawl Pass görevlerinin verdiği puanlar henüz eklenmemişti. Ve bu oyundan sonra güncellendi ve eklendi galiba. Kademe kırk beşe kendi kendimize geldik. Sanırım bu oldu ama hata olabilir, emin değilim. Hataysa bile beleş Brawl Pass. Yani resmen şu an sadece beş kademe ilerlersem Brawl Pass'im bitecek mi lan? İşte bu.
Ne oluyor lan?
Kenji Reis, seninle artık yollarımızı ayıralım ya. Ben canımın istediği karakteri oynayacağım.
Ne demek lan bu?
Yapacak bir şey yok Kenji Reis. Brawl Pass'te çok ilerlemişim. Gerek kalmadı sana.
Beni bir kenara mı atıyorsun çırak?
<laughs> Kenji Reis. Evet atıyorum. Yürü git lan. Puh.
Aa, tükürdü kafama. Hain çırak.
Yani Exoales artık kafamız rahat bence. O yüzden herhangi bir karakterle oynayacağım. Canımın istediğine göre. Çünkü şu an sadece aşamalı yaparak bile yeterli puanları toplayabileceğiz.
Ve Brawl Pass bence bitecek. Ama bitmezse Kenji Reis'le tekrar oynayabiliriz. Umarım beni affeder. Elmas kapmaca. Vay koçum benim, haritaya bak. O zaman ben burada bir şöyle Edgar oynayayım ya. Bak takımda Edgar istiyormuş. Hem de bende kara melek Edgar var lan. Of. Ben de bu kostüm olduğunu unutmuşum XO Ailesi. Yani çok iyi bir kostüm. Gerçekten mükemmel. Bakın kalkan basıyorum. Ağız burun kırıyorum direktman. Uy. O da birisi mi var? Gel bakalım buraya.
Ne olur vurma ne olur.
<laughs> Geberdi keriz. Gel bakayım buraya koltuk reis. Geberdin. Sen de geber Bull reis. Sen de geberdin. Gel gel, seninle işim bitmedi.
Bırak beni ne olur.
Hala gelip gelip ölüyor ya. Oğlum. Bırakın bu işi bak. Pes edin artık. Zaten kaybettiniz. Hop Bull da geberdi. Sen de geber. Lan öleceğim. Express. Oo öldüm lan. Minik çakal beni öldürdü. İntikam vakti.
Gel de intikamını alıyorsa.
Demek öyle ha. Almama gerek kalmadı ki. Kendi kendine öldü ya. Mal ekstralesi. Vallahi tamam. Bunu öldürdüm şu an. Elmasları aldım. Elmasımız şu an dokuz oldu bakın. Hiper şarjı bastım. Hadi gel lan. Ve buraya atlıyorum. Boom. Oy oy. Hadi gel Bull reis. Ne oldu, hiper şarjlı Edgar'a karşı şansın yok mu yoksa?
Ben intikamımı alacağım.
Ya sen ne diyorsun geber. Gelmiş burası şekil yapıyor bize. Edgar hızlan, bize de kara melek. Uçarız böyle bakın hop diye. Kalkanımı da bastım. Bir daha yok oldu. Ve maç bitti. Çok kolaydı. on ikiye sıfır yok ettik. Yıldız oyuncu olmuşuz on iki kişi yok ederek. Ve bir görev bitirdik. on bir görevde ilerlemişiz. Oy çok iyi lan. Şu an resmen kendi kendine Brawl Pass bitecek. Bakın. Geliyor puanlar. Geliyor. Geliyor. Hop. Oy. Aşama kırk altıya geçtik. dört kademe kaldı.
Tekrar benimle oynamayacak mısın çırak?
Bak Kenji Usta kafana gelir ha.
O elindeki sushi mi? Onu atma lan. O benim en sevdiğim yiyecek. Onu ziyan etme.
Geliyor bak kafana.
Tamam tamam sustum sustum çırak.
Yani şöyle. Tekrar girdim bakalım üçüncü oyuna. Büyük ihtimalle beşinci oyunda tüm Brawl Pass bitecek XO Ailesi ya. Sıcak boyu geldi. Of var ya şimdi. Şimdi ben buraya ne alacağım ne alacağım. Bakalım şöyle bir ne alacağım. Şöyle havalı bir şey alayım ya XO Ailesi. Aha El Primal Reis. Gel lan buraya El Primal Reis. Özledim kralı. Bizim takım güzel güzel, beğendim.
Ben de çok beğendim. Mükemmel bir takıma benziyor bu.
Değil mi El Primo Reis ya? Ne yapıyorsun görüşmeli kral?
Ne yapayım işte biliyorsun. Güreş müreş. El Primal.
Bak ya hiç değişmemiş, hala aynı ya.
Aynıyım lan tabi.
Dövelim şu B'yi de. Of ağzını burnunu kırdık.
Yazık bir ya ya. Bir niye burada minicik. Daha bebek o ya, anaokuluna gitsin. Burada ağzını burnunu kırıyorum, ayıp oluyor yani.
Ne kadar da yardımsever.
Evet öyle.
El Primo Reis öldü. Neden?
Korkma lan, geldim geldim.
Ha, oh, hoş geldin. Hadi şunları gebertelim artık ya, görevimiz var bak. Meteor bastım, ne oldu? Ne oldu bak vallahi kafanı yakarım. Oy, ben atladım üstüne meteor düştü ekstra, gördünüz mü? Hem aksesuar hem de süper özelliğimiz aynı anda çarptı. Bakın bir daha yapıyorum aynısını. Boom! Lan ya meteorun dışına çıktı ekstra, gördünüz mü? Bir de olmadı o.
Vallahi bir de olmadı. Şöyle atıyorum. Boom.
Lan bu da dışarı çıktı.
Of tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok, ben kaçıyorum.
Öleceğim anam.
Kaç kaç El Primo Reis.
Tamam tamam güvendeyiz.
Hadi yeniyoruz, dans kaldı. Şimdi benim son kez atladım El Primo. Of, son kişiyi de geberttik ve oyunu yendik. Bu oyun biraz zorladı ama yine çok sıkıntı değildi. Yıldız oyuncu olduk tekrar ve bir görev bitirip altısında ilerlemişiz.
Oğlum benle gir lan. Ne olur lan. Hadi çırak.
Kenji Usta bak bana sushi'yi fırlattırtma.
Of ya.
Şimdi tekrar giriyorum bakalım. Bu oyundan sonra bir de günlük kutu da açacağız. Belki güzel bir şey çıkar içinden. Sıcak bölge.
O, ama çok güzel sıcak bölge ya.
Ne alsam acaba şu... Neden? Knockout. Oo, bayılırım knockout'a. Knockout diyorsun. Express Fang alacağım ya. Hadi bakalım. Fang Reis'de nasıl olacak acaba? Çok iyi olabilir. Ama bok gibi de olabilir. Karşıda Cordelius var, Edgar var, Emz var. Of. Bayağı sıkıntı Express, bayağı sıkıntı. Hadi bakayım. Bir saniye, bir saniye. Şu an canım çok az. Canım şu an çok az. Edgar Reis öldün. Of, tekmeyi kafasına koyduk ha. Şu an Emz de öldü bence. Evet öldü. Şu an süper özelliğim geldi. Bence üçünü de tekleyebilirim. Express sadece izleyin bakın. Tek atacağım hepsini. Süper özelliğim şu an var. Hazır mısınız? Bakın. Hop. Of lan. Ne oldu öyle? Of. Lan öldüm ya. Emze öldüm ya.
Beni sıkıştırdı ama.
Şu an tek tek kaldılar. Hadi lan. Ulan Shelly öldün. Püh sana. Şu an daha dikkatli olacağım. Emz biraz tehlikeli. O görevler bitmeli. Hop. Oy. Emz öldü. Süper. Oy. Hepsini yok ettim. Sadece bir kişi kaldı. Geri de Cordelius. Neredesin Cordelius Reis? Burada bir yerde. Oo ve tekmeyi yapıştırdık ağzına ve o da geberdi. Yıldız oyuncu olduk. Tam on beş görevde ilerledik. Yuh lan. Ama çok görev varmış. Ve günlük kutumuz da geldi. Açıyorum bakalım. Ender Ender. Bak ya. elli altın.
Ben oynasaydım var ya efsane bir kutu olurdu çırak.
Olmazdı Kenji Usta bak. Al artık bunu ya. Iı.
Hayır sushi. Oh karnım doydu.
Neyse en azından ziyan olmadı. Ve şimdi tekrar giriyorum. Bakalım Extra şu an bu oyundan sonra tüm Brawl Pass bitebilir. Knockout geldi bir daha, çok iyi bu. Çünkü Knockout'ta bayağı görevimiz var galiba. Az önce Fang'de girdiğimizde çok görevde ilerlemiştik. O yüzden iyi oldu bu. Ben burası için duvarın üzerinden vurucu bir şey alayım. Mesela şöyle ne olabilir? Duvardan vurucu. Ulan hiçbir şey de göremiyorum. Extra şu an ne olacak ne olacak? Hadi kit mi alsam? Hadi kit alayım. Hadi kit aldım bakalım. Dynamite aradım ama bulamadım. Ve karşıya Dynamite geldi.
Evet karşı takımdayım mal.
Demek öyle Dynamite, şimdi görürsün sen.
Miyav gebertelim şunu ya.
Çok doğru diyorsun ya Keseyiz. Gelsin bakayım, o kesin buradadır bak. Aha lan hoppala atladım geberdin. Hoppala Dynamite Reis ne oldu, mal gibi kaldın. Hop hop of Express ölmedim. Gördünüz mü hareketi? Herkesi yok ettim ve ölmedim. İnanılmazdı. Bakın şimdi süper özelliğim var şu anda. Bana bir vursun o öldü zaten. Hoppala bye bye. Geberdi Rico'da. Hepsini tek başımıza öldürdük. Sonraki turdayız. Şöyle ben yine gizli gizli bir gideyim bakalım. Süper özelliğim yine var.
Hop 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 hop, kaçtım kaçtım kaçtım. Of, az daha ölecektim. Nerede bu? Hop. Oy, öldü öldü, Rico öldü, süper. İki karşı tek kaldı Meg. Onu öldürürsek bitti bu iş. Bak bak çakal, ne oldu? Kaldın öyle. Mal gibi kaldın, geberdi. Çok iyi, bayağı kişi öldürdük ya. Hadi lan. altı oyuncunun hepsini biz yok etmişiz. Takımdaki kimseye bırakmamışız yani. Ve şimdi bu ne, bronz iki, yürü git. Ben ustalar oldum, ustalar.
Ustalar olmuş kişi.
Tam beş görev bitirdik. Veydisine ilerlemişiz. Şu an bakalım Brawl Pass bitecek mi? XO ailesi sadece knockout kalmış geri, görüyor musunuz şu an ya? Bakın. Eğer Brawl Pass bitmezse knockout'a gireceğim bir kere, komple bitecek. Hadi bakalım bitiyor mu? Açamalı kutumu ya. Yürü git oğlum ya.
Lan bir dur.
Artiste bak. Yeni oyuncu simgesi mi? Oo, bayağı güzelmiş bu. Bitiyor mu bakalım? Lan bir aşama kaldı. Resmen şu an sondayız bakın. O zaman hemen knockout'a giriyorum ve bu işi bitiriyoruz. Knockout'ı seçtim. Haritaya bakayım böyle. Oo güzel. Burada şu an. Hadi ekstra şu an Oli Reis'i alacağım ya. Oli Reis gel lan.
Dostum çok doğru tercih yaptın.
Hoş geldin kral be. Hadi girelim bakalım. Demek ki kısmet Oli'yeymiş. Tüm Brawl Pass'i şu an Oli ile bitireceğiz. Karşı takımın şansı bile yok.
Evet dostum, şansları yok.
Canımız çünkü on iki bin ya. Karşı takım bizi
Nasıl öldürsün, nasıl öldürsün, nasıl öldürsün?
Hadi bakayım. Lan bunu da çaldı. Dur. Tüm öldürüşleri Lily aldı ya. Bize hiç kalmadı. Belki görev için lazımdır. Bana acil lazım şu an. Lan onu...
Lan bir tane bile alamadım ya, bu ne?
Çakal Lily'ye bak. Hepsini çaldı. Ama olsun, belki bitmiştir. Bakayım bir. Aha bitmiş. Ama XO ailesi bir görev daha var. Bakın çok azıcık kalmış ucu. O yüzden ben tekrar oyna diyorum. Bakın zaten takımımız oynamak istiyor. Bir daha girip oynayacağım. Bu sefer killleri alacağım. O Lily'ye bırakmayacağım. Hadi Lily bunu çal da görelim bakalım.
Bu sefer çaldırmayalım dostum.
Çaldırmayacağız dostum. Hiç sıkıntı yok. Rahat ol. Neredesiniz? Bak aha ben çaldım ben çaldım. Hop ne oldu, ben çaldım ben çaldım. Of bunu da aldım.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Hepsi bizde.
İşte bir dostum, mükemmel performans.
Gerçekten çok iyi ya. Bakalım nerede bu son kişiler. Hop atladım buraya. Bay bay Jesse Reis. Oy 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 yok ettik lan. Çok iyi oyundu. Artık Brawl Pass net bitti. Sen yıldız oyuncu olduk.
Bu da sana kapak olsun Lili.
Ne diyorsun lan? Artistlik yapma.
Sus lan. Kalan görevler de bitti. Ve şimdi bakalım kaç puan geliyor. Oo, Brawl Pass bitti bitti. Uy, Express komple bitti. Şu an bakın yüz üç tane ödül bizi bekliyor.
Oha dostum mükemmel. Komple bitirdin lan.
Evet Oli Reis. Artık tüm Brawl Pass açılmaya hazır. Bakın XO ailesi artık tüm Brawl Pass'i görüyorsunuz burada. Hepsindeki ödüller alınmayı bekliyor. Ve sonraki videoda bu ödüllerin hepsini toplayacağız ve umarım son karakterimizi çıkarabiliriz, hesabımızı maxlayabiliriz. Onun için aşırı heyecanlıyım. Artık Brawl Pass'imiz komple bitik ve açılmaya hazır. Ve son karakterimiz şey...
Bizi bekle.
Hesabı bir daha maxlayacağız. Gerçekten çok eğlenceli videoydu. Bayağı görev yaptık ve tüm Brawl Pass'i bitirdik tek seferde. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ben sana Twitter'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.